Sultan Hazretleri ben de Üveysi meşrebim diyor.
Ben de Üveysiyim dedi.
Üveysiyim.
Ben de Üveysilerdenim.
Buradaki kastı ne efendim? Yani Risale-i Nur'un sır katibi Üstad'da ders alıyor. Yani Üstad'dan değil de silsile içerisinde bir başkasından mı ders alıyor?
Hayır. Bu meşrebin devamı benimle oluyor demektir. Meşrep benden devam ediyor demektir. Değil mi? Evet.
Efendim, meşrep meselesi açılınca akşamki sohbette meşrebimiz şeriata hizmettir. Yani bütün tarikat perdesinde yapılan her şey şeriata hizmettir dediniz. Bunu biraz açabilir misiniz efendim? Dersi bu şekilde aldım dediniz.
Dersi?
Dersi ben bu şekilde aldım dediniz, oradaki ifade aynen öyle. Dersimizi bu şekilde aldık. Şeriata hizmettir meşrebimiz.
Bu 12. sözde, 25. sözde, daha birçok yerlerde sarahatla izah edilmişti yani. Tasavvuf ve hakikat meslekleri, şeriat mesleklerinin tekmili zımnında iş görürler. Tekmiline çalışırlar. Yani şeriat doğrudan doğruya gölgesiz kitab-ı ilahi Kur'an-ı Azimüşşan'la gelmiş. Diğer şeylerin hepsi hangisi olursa, hakikat de olsa, tasavvuf da olsa gölgelidir, perdelidir. Ve onlar eğer şeriata hizmetten başka bir şey düşünüyorlarsa mutlaka yanlış yapıyorlar. Tasavvuf da öyledir, hakikat ilmi de öyledir. Ahkam ilahiyenin beşeriyette tatbikine çalışmaktır. Risale-i Nur'un münhasran bunun için gelmiş. Münhasran işi, birinci işi bu yani.
Yani demek istedim efendim, bir nur talebesinin yegane gayesi ahkam ilahinin yeryüzüne hakim olması.
O kadar, başka bir şey yok. Diğer her şey ona hizmetkardır yani. Aldığımız ilimde, tarikatımızda, hakikatımızda, tesbihatımızda, evradımızda hepsi bu noktaya hizmet eder. Derslerimizde. Ederse doğrudur yani. İstikametten şaşmamıştır. Etmezse asas geliş maksadının dışında kullanılmıştır.
9. mektupta açıklaması. Evet.
Ahir zamandan haber veren mühim bir hadis.
Yani Hazreti Üstad'ın mağaraya çekilip kendi inzivaya çekilmesini davanın müsaade etmemesi de bundan değil mi efendim?
Tabii. Tabii. Yani Risale-i Nur geldikten sonra Risale-i Nur dairesi içinde hiç kimsenin ihtiyarı elinde değildir. Tamamen Risale-i Nur'a aittir. Hakiki nur talebesi. Onun bütün efali Risale-i Nur'a aittir. Risale-i Nur'un mesaili ilim ile, niyet ile, mesail dediği her meselesi ve ona müntesip olanlar da dahil.
Mesail.
Hiç kimse kendi ihtiyarıyla hizmete müteallik işlerde kendi ihtiyarıyla tasarrufta bulunamaz. Bulundurulmaz zaten. İstihdam olur yani. Evet. Buyur.
Efendim, istikamette olmasının ölçüsünü söylediniz de İttihad-ı İslam'ın gelmesiyle ilgili. Mehdi gelip gitti diyenlerin durumu ne oluyor efendim? Onlar da kendini istikamette görüyor.
Hı?
Mehdi geldi gitti. Yani Mehdi geldi gittiyse ki
İddia ile bir yere varılmaz. Herkes bir şey söylüyor. Yani şimdi Rafi Aleviler kendilerini haksız görerek mi orada duruyorlar ki? Herkes kendisini haklı görüyor. Ama bütün bunların içerisinde bir tane hak var, iki tane yok yani. Hepsi haklı görüyor kendisini. Şimdi bu IŞİD dedikleri şey kendisini haksız görerek mi o kadar Müslüman katliamı yapıyor? Değil mi? Sen kendisini haksız gördüğü halde kanı cana kıyar mı? Müslüman kanı döküyor yani. Müslüman kanı döküyor. Düşünmüyor yani bana bu silahı veren niye Müslümandan başkasına kullanmaya müsaade etmiyor? Burada Müslüman var, başka bir şey yok yani. Sen Müslümanları öldüreceksin diyor. Ama insan basiretini bağlamıyor. Bu asırlardır böyle geliyor yani şeyler. Bu Avrupalılar, Amerikalılar, Rus daima bu silahı kullanmış. Dahili fitneyi uyandırıp birbirlerine kırdırıyorlar Müslümanları. Şimdi şeyde IŞİD işte 30, 40, 50, 100 tane almış götürüyor, infaz ettiriyor. Şimdi sen onu seyreden bir Hristiyanın ne kadar zevk aldığını düşün yani. Keyif ediyor. Müslümanlar birbirini öldürüyor. Değil mi?
Herkes kendini haklı görüyor yani. Herkes kendini. O haklılığı bir müzakere ile, bir müdavele-i efkar ile, bir mecliste halletmek suretiyle def etmesi lazımken muhalefeti öyle yapmıyor. Adam öldürerek, karşıdakini öldürerek işi bitirmeye çalışıyor. Bugüne kadar öldürmeyle kim başında durabilmiş? Yani Cengiz Han yeryüzünü titretiyordu. Çıktığı zaman diyor böyle yer gök demir kesiliyor. Onların askerlerinin haşmetinden, zırhlarından yer çökecek gibi oluyor diyorlar. Atları zırhlı, kendileri zırhlı, kılıçlar. Çıktı onlar. Çıkıyor Hazar Denizi'nin üzerinden, Avrupa'nın ta dibinden dolaşıyor. Afrika'dan geliyor yerine oturuyor. Dünya sıfır. Bitiriyor. Bitirebildi mi? Kendisi bitti. Öldürmeyle nereye varılır yani? Ama Osmanlı nereye gittiyse adalet götürdü. Hak götürdü, hukuk götürdü. İnsanlara hürmet götürdü, muhabbet götürdü. Kendinden verdi onlara. Sömürgecilik yapmadı. Mazlum milletlere kendisi götürdü verdi. Onun için 600 sene muammer oldu. 600 sene hükmü devam etti. Sebebi bu. Adalet. Öldürmeyle bir yere varılmaz. Tabii bu işte ana baba olmayınca veya bedende kafa olmayınca, beyin olmayınca, beyinsiz bir beden. Elin ne yapacağı, ayağın ne yapacağı, işte kimin ne iş göreceği kendine kalmış bir şey yani. Akıl yok, beyin yok, kafa yok. Ümmet-i Muhammed şu anda böyle. Türkiye bu beyni teşekkül ettirmeye çalıştığı için bütün dünya ayaklanmış vaziyette. Bunun dozajı gittikçe de artacaktır. Tekrar Haçlı seferleri başlayacak. Belki ordular yürümeyecek ama ilmi yönden, iktisadi yönden, terör yönünden Haçlı seferleri tekrar zaten başlamış. PKK hadisesi odur yani, başka bir şey değildir. Ermeni hadisesi odur, başka bir şey değildir. İşte bu geziydi bilmem ne, dahili fitne çıkarmaya çalışıyorlar. Allah'ın izniyle muvaffak olamayacaklar. Bunların günü geçti. Gün İslam'ın günü ama uğraşacaklar. Uğraşacaklar. Daima böyle olmuş. Daima böyle olmuş. Herkes kendine haklı görüyor yani. Ama bütün bunların içerisinde bir tane hak var. Bilemiyoruz hangisidir. Bir tane hak var. İki tane yok.